Alttaki aklı gördün mü? Bidonları aldı. Hava bastı. Tamam mı? İşte bak profesör.
Evet, teknemiz şu anda
Kesin sahip çıkacak. Gelip bakacaklar her gün.
en doğru laf o.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ha, biz ne yapalım?
Ama alacağın yok işte.
Ya haklıyız ama olacağımız yok. Ha, ha, vallahi doğru diyor.
Ya ya ya. Kar nedeniyle su dibine batan teknenin çekim anı.